Hangi tuştu lan?
Lekindes kim ya?
Mert işte.
Nerede? Ananı sikeyim.
Amına koy.
Hadi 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 hadi.
Aa Modok.
Bir saattir Eyüp'le kapışıyoruz. Herkes kapışıyor. En son Eyüp aldı herhalde. Ona dokuz muydu neydi? Aynen aynen iki kişilik değil mi?
Ya bir amına koyayım. Önden git, ben takip edeceğim seni. Böyle şeyleri engellemek için. Lale.
<laughs> Mert de arkamdan giriyor şerefsiz. On onu Nerede gideyim. Amına koyayım ya.
Oh.
Kaan'ı ezdisinin amına gittiler ya.
Oğlum ben korktum.
Hayır, hayır.
Gel gel. Kaan gel buraya. Patlayacak amına. İki dakika A F K'yim, bekleyin.
Aa.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова.
Yok içiyorum.
O efsane düştü.
Aa.
Так дайте пацанам посчитать потери.
Girin lan şunun içine.
Yürü lan.
Kim kimi kim kimi koparıyor, kendi payının amına koy.
Ya Allah çarpsın.
Ben de sıktım, ne olacak ya?
Eyüp sen niye kapı açık kapadın?
Mert.
Aa siktir. Bir tane daha atar.
Ah benimki geliyor. Bastır.
Son, son oğlum. Son düzlük bastır lan.
Koş lan.
Geliyor bak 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 bak.
Koş. Koş. Koş.
Orospu çocuğu ya. Bir numara ya. Ulan o kadar götürdük.
Aa iki geçti.
Hadi. Hadi. Amına koyayım. Ya anasını sikeyim.
Sonuncu oldu.